<sighs> Tamam, hayır anne, türbeye gideceğini söyleseydin ben seni bırakırdım. Hayır, önemli değil ama dikkatlice git. Tamam. Sen dönene kadar Zoya'yı eve getiririm. Aslında şu an onu almaya gidiyorum. Evet. Güle güle.
<gasps> Allah'ım, ne büyük kabalık. Kalbimi kırıyorsun Jamie.
Tenvir, yüzünü görmek istemediğimi sana daha kaç kere söyleyeceğim. Hadi defol.
Artık bu güzel yüzü ömrün boyunca görmek zorundasın. Alış bence.
Tenvir. Lütfen bana yakışmayan şeyler yapmak zorunda bırakma beni.
Allah'ım Jamie, neden bu kadar kızgınsın? Biliyorum, Zoya'yı getireceksin. Ne asil bir iş yapacaksın Jamie. Neden sinirlisin o zaman?
Çık dışarı.
Aa, Jamie, elimi tutuyorsun ama Zoya ile olmak istiyorsun.
Defol. Böyle olmayacak.
Hayır.
Memur bey. Evet. Evet, bir sorun var. Derhal buraya gelin. Geldiğin için sağ ol komiser.
Merhaba bayan. Nerede?
İşte. Daha şimdi buradaydı. Bir dakika.
Ne oldu? Kaçmış mı?
Hayır komiser bey, hiç evden ayrılmadım. Bir yere gitmediğine eminim.
Bayhan. Aradığınız kız. Velhasıl kim o kız?
Komiser bey, adı Tenvir. Onu çocukluğundan beri tanıyorum. Onu çok kez uyardım. Buna rağmen evime gelmeye devam ediyor. Sert bir uyarıya ihtiyacı var. Yoksa sözüm ona fayda etmiyor komiser bey.
Jamie, Jamie, ne olur, ne olur yaklaşma bana. Ne olur. Ne olur, ne olur vurma bana lütfen. Lütfen yanıma gelme. Ne olur yalvarırım. Yalvarırım ne olur, ne olur vurma bana. Jamie vurma bana. Jamie lütfen yaklaşma bana. Jamie. Jamie benden uzak dur. Lütfen, lütfen memur bey. Memur bey, memur bey kurtarın beni. Ondan korkuyorum memur bey. Beni çok fena dövdü. Bakın, bakın çok kötü dövdü beni memur bey.
Tamam, kendine gel. Pramila. Merak etme. Kimse sana dokunamaz.
Komiser bey ama...
Birçok kez uyardım dediniz. Ama bu şekilde dövdüğünü söylemediniz bize. Bir kadına vurdunuz. Hem de böyle.
Komiser bey, anlamaya çalışın.
Üzgünüm Bayhan. Şimdi ne demek istiyorsanız karakolda söyleyin. Hadi.
Aa, Bayhan neden gelmiyor? Trafik de pek yok ki. Bana sorumsuzum diye öğütler veriyor. Kendisine baksın o. Sorumsuzluğun zirvesi.
Buyurun efendim.
Mehta Bey, şu an daha fazla bir şey söyleyemem. Lütfen avukatla birlikte buraya gelin.
Derhal efendim.
Lütfen dikkat edin, bundan kimsenin haberi olmasın. Annem öğrenirse yok yere telaşlanır.
Merak etmeyin efendim. Kimse bir şey duymayacak.
Sağ olun.
Komiser bey, bir arama daha yapabilir miyim?
Sadece bir arama yapabilirsiniz Bayhan. Verma, telefonunu al.
Evet efendim. Telefonu alayım.
Arayıp söyleyeceğim. Allah'ım ya, nesi var bu adamın? Neden telefonumu açmıyor? Evden de kimse çıkmıyor. Bayhan açmıyor. Teyzeme de ulaşılmıyor. Ofisi arayayım.
Merhaba Dilşat İnşaat.
Evet, merhaba, ben Zoya. Bayhan telefonunu açmıyor. Kendisi nerede?
Açıkçası hanımefendi kendisi toplantıda.
Beyefendi toplantıda mı? Hemen bağlayın onu bana.
Üzgünüm efendim. Şu anda beyefendi kimseyle konuşamaz. Kusura bakmayın efendim.
Alo? Alo? Allah'ım ya. Toplantıda mı?
Trapit Bey, bu sızmamalı.
Sızmayacak Mehta Bey. Merak etmeyin. Bütün belgeleri dikkatlice hazırlayacağım.
Dinle. Ben çıkıyorum. Ne yapman gerektiğini biliyorsun.
Hı hı. Evet efendim, biraz önce Zoya Hanım aradı beyefendiyi. Toplantıda olduğunu söyledim. Kim ararsa aynısını diyeceğim.
Tamam. Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.